Örnek veriyorum, bir yazılımcı arkadaşa müdürlük teklif ettiğimizde hayır ben müdürlük istemiyorum, ben sadece kendi işimi yazıp yazılım yapmak istiyorum diyen de oldu. Yani dolayısıyla aslında yönetici olmak herkesin ama maaşım artacak, daha fazla yetkim olacak, daha fazla kişi yöneteceğim diye sevdiği bir şey değil. Merhaba, ben Emre Uğurlu. 1976 Ankara doğumluyum. Daha sonra İstanbul'da büyüdüm. Önce İstanbul Erkek Lisesi'ni, sonra Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliğini bitirdim. İstanbul Üniversitesi İşletme İktisadi Enstitüsü'nde bir MBA yaptım. Daha sonra pazarlama doktora çalışmalarına başladım ama iş hayatı öne geçince doktorayı, pazarlamayı yarıda bırakıp iş hayatına atıldım. 2000 yılından beri iş hayatının içindeyim. 20. yılımı bitirdim. Şu anda Maçkolik adlı Türkiye'nin en büyük dijital spor medya şirketinin genel müdürlüğünü yapıyorum. Okuduğum bölüm çok zordu. Hem de gereksiz zor bir bölümdü. Yani ben lise hayatında gene aslında çok kolay olmayan bir okulda okudum. İstanbul Erkek Lisesi Alman ekolünden gelen bir okul. Alman öğretmenlerin eğitim verdiği bir okulda ağırlıklı olarak. Bütün fizik, kimya, matematik gibi fen dallarını Alman öğretmenlerden alarak büyüdük. Sonra üniversiteye girerken amacım mühendislikten devam etmekti. Mühendislikte de istediğim okul Boğaziçi Üniversitesi'ydi. Hem İngilizce eğitim yapması hem Türkiye'nin en iyi üniversitesi olması. Üniversite hayatımı bitirdiğimde iki dille bitirebileceğim bir kariyer çizebileceğim için Boğaziçi'ni tercih ettim. Mühendislikler arasında o zaman spesifik bir tercih yapmadım. Yani hani almış olduğum puana ve başarıya göre kimya mühendisliğine girdim. Kimya mühendisliği Boğaziçi'nin 6 mühendisliği arasında aslında okuması en zor olanlardan biri. Çok fazla rapor, çok fazla laboratuvar vesaire olan bir bölümdü. Çok kolay bir bölüm değildi. Özellikle kimya sektöründe ya da kimya mühendisliği yapmayacak arkadaşların kimya mühendisliği yazmalarını ya da okumalarını tavsiye etmem. Çünkü gereksiz bir yük bildiriyor. Ama benim amacım öncelikle mühendislik formasyonunu alıp daha sonra işletme master'ıyla daha çok satış, pazarlama ve yöneticilik tarafına yürümekti. Ve benim hayal ettiğim gibi oldu. Dolayısıyla üniversite bölümümle ilgili olarak arkadaşlara söyleyeceğim, özellikle kimyayı seviyorlar ve o sektörün içinde olmak istiyorlarsa gelebilirler. Ama benim gibi bir yol seçeceklerse daha kolay bir mühendislik üzerine master yapmalarını ya da direkt işletme okumalarını da tavsiye edebilirim. Şimdi genel müdürlük aslında genel müdürlük tek bir meslek değil. Yani genel müdürlük aslında bir sürecin sonucunda gelinen bir nokta. Genelde siz hangi sektörde olursa olsun bir şirketin genel müdürüne baktığınız zaman ya o farklı farklı alanlardan gelir. Bazı şirketlerin genel müdürleri finanstan gelmedir, bazılarınınki pazarlamadan gelmedir, bazılarınınki satıştan gelmedir, farklı yerlerden gelir. Ben burada genel müdürlükten daha çok yöneticilik diye tanımlayayım mesleğimi ve yöneticiliğin nasıl olması gerektiğini söyleyeyim. Yönetici olmanın birkaç tane önemli altyapısal gelişime ihtiyaç barındıran yapısı var. Siz öncelikli olarak bir konuda çok uzman olmalısınız. Yani ilk başta kendi yaptığınız işin en iyi bilen kişilerden biri olmanız gerekiyor. Benim için bu satış ve pazarlamaydı. Ben kariyerim boyunca farklı farklı firmalarda Önce yurt içi pazarlama, sonra yurt dışı pazarlama, ihracat gibi departmanlarda çalıştım ve bulunduğum şirketlerin gelirlerinin artırmasına yönelik, stratejilerin belirlenmesine yönelik işlerde bulundum. Siz zaten yaptığınız işte ilerlemeye başladıkça önce kendi departmanınızda yönetici oluyorsunuz. Kendi departmanınızda yönetici olduktan sonra insan yönetmeye başlıyorsunuz. Bu önce küçük takımlarla başlıyor. Yani belki önce bir 2-3 kişilik takım yönetiyorsunuz, sonra şef oluyorsunuz. Sonra bir yerin müdürü oluyorsunuz, belki 10 kişilik bir takım yönetiyorsunuz. Sonra bir direktör oluyorsunuz, belki 20-30 kişilik bir takım yönetiyorsunuz ve bu yolun sonu genel müdürlüğe kadar geliyor. Burada yapılması gereken de şu. Önce yapacağınız işi çok iyi yapacaksınız. Sonra altınızdaki insanları doğru yönetmeyi becereceksiniz yukarı doğru gittiğinizde. Çünkü yönetici olmanın önemli noktalarından biri sizin yol gösterici olmanız. Yöneticiler arasında şöyle farklar da vardır. Lider olan yöneticiler var, lider olmayan yöneticiler var. Ama genel müdürlüğü hedefliyorsanız, yani en üstteki insan olacaksanız mutlaka lider özellikli olmanız gerekiyor. Sizin yaptıklarınızla, hareketlerinizle, heyecanınızla, bütün istek arzunuzla diğer insanlara da örnek olmanız gerekiyor. Karıştırmamız gereken noktalardan biri de şu. Özellikle mesela işletme master ya da MBA eğitimi alan arkadaşlarda MBA yapmanın ana amaçlarından biri şudur. Siz MBA yaptığınız zaman farklı farklı birçok konuda en azından fikir verebilecek, doküman okuyabilecek, yorum yapabilecek hale gelirsiniz. Ama hiçbir zaman hiçbir genel müdür her konuyu maksimum bilemez. Bir konunun uzmanıdır ama diğer konularda en azından fikir üretebilir. Dolayısıyla genel müdürlük seviyesine geldiğiniz zaman yapmanız gereken şey insan yönetimi oluyor. Örnek vereyim. Maçkolik bir internet şirketi. Bizim çok değerli çalışanlarımız var yazılımdan anlayan. Ben mesela yazılım uzmanı değilim. Benim çok değerli bir CFO'm var, finans uzmanı değilim. İnsan kaynaklarına bakan bir arkadaşımız var, insan kaynakları uzmanı değilim. Ama bütün bunların hepsinde o insanların neler yapması gerektiğini, doğru stratejinin ne olmasını gerektiğini onlarla beraber tartışabilecek, onlara yol gösterebilecek ve en önemlisi doğru kararın alınmasını sağlayabilecek yetkinliğe sahibim. Yöneticilik ya da genel müdürlük, doktorluk ya da avukatlık gibi sizin ilk mezun olduğunuzda başladınız ve ömür boyu aynı şeyi yaptığınız farklı farklı aşamalarda bir meslek değil. Dolayısıyla siz eğer yönetici olmayı hedefliyorsanız önce bir konuda uzman olacaksınız, o konunun en iyisi olacaksınız, o konuda bir ekip yöneteceksiniz ve adım adım yukarıya doğru gideceksiniz. Bu çok güzel ve doğru bir soru. Demin bahsettiğim gibi yani aslında hiçbir zaman siz hayata ben ya da herhangi bir işe direkt genel müdür olurum diye başlamıyorsunuz ama hedefiniz bu oluyor. Söylediğim gibi burada adım adım gidilmesi gereken bir yol bu. Ve iki tane çok önemli şey var. Birisi siz o hedefi net koyduğunuzu belli edeceksiniz ve etrafınızdaki insanlar da bunu fark edecek. İkincisi siz o hedefe doğru ilerken yetkinliklerinizin de yeterli olduğuna karar vereceksiniz. Yani demin bahsettiğim gibi önce bir işi iyi yapacaksınız. O işin uzmanı olacaksınız. Sonra yönettiğiniz ekipleri düzgün yönetmeye başlayacaksınız. Hem kendiniz hem ekibiniz doğru hedeflere, doğru sonuçları alarak, iyi başarıları elde ederek devam edecek. Öyle oldukça adım adım ilerliyorsunuz ve bulunduğunuz her kademeyi iyice önce sindirmeniz, oranın yetkinliklerine sahip olmanız, sonra bir sonraya gitmek gerekiyor. Dolayısıyla aslında genel müdürlük ya da yöneticilik, en üst düzey yöneticilik, CEO'luk hangisini derseniz deyin, kısa bir yol değil. Yani arkadaşların anlaması gereken şey bu. Yani hani durup dururken çok iş hayatının başında hadi ben birinin yerine genel müdür olayım deme şansınız yok. Ama doğru adımları atarak o hedefe doğru en hızlı şekilde yürümek de sizin elinizde. O yüzden burada önemli olan şey o hırsı, o isteği, o yetkinliğe sahip olmak ve adım adım yöneticilik aşamalarında belki bir şef, belki şirketin farklılıklarına göre müdür, direktör olarak ilerleyebilmek.
Kesinlikle değil. Ama demin bahsettiğim bir şey var. Siz sonuçta MBA'in, yani mesela MBA tek başına işletme mezunu olmak ya da tek başına MBA yapmak genel müdür olmak için yeterli ya da her MBA yapan her iş ya da her işletme okuyan genel müdür olmuyor. Ama siz eğer o yolda ilerleyecekseniz demin bahsettiğim farklı farklı konulardaki konulara yetkinlik sahibi olabilmek için çok yararlı bir şey. Çünkü siz üniversitede 4 yıl boyunca herhangi bir konuda uzman olacak kadar bilgiye sahip oluyorsunuz. İster bu mühendislik olsun, ister işletme olsun, ister herhangi bir konu olsun. Ama daha sonra eğer bir şirketi yönetecekseniz, genel müdür olacaksınız, şirketin farklı departmanlarında neler olup bittiğini anlayacak kadar bilgiye ihtiyacınız var. Siz bunu farklı farklı yollarla da öğrenebilirsiniz ama MBA, Masters of Business Administration zaten iş idaresi master'ı. Bunun en kolay ve en verimli yönlerinden biri. Yani zaten bu bölüm diyeyim, yani Amerika'da ilk kullanılmaya başlama sebebi yönetici yetiştirmek. Çünkü sonuçta demin söylediğim gibi siz o departman, herhangi bir departmanın uzmanı olduktan sonra MBA'niz de varsa bahsettiğimiz herhangi bir şirketin, ister bu üretim olsun, ister hizmet sektörü olsun, farklı departmanlarında neler olup bittiğinden haberdar oluyorsunuz. Finansı, insan kaynakları, satışı, pazarlaması, üretimi, hepsinden mutlaka bir bilginiz oluyor. Dolayısıyla eğer gerçekten uzun vadede yönetici hedefi olan bir gençseniz, öğrenciyseniz hayatınızın bir döneminde iş idaresiyle, işletmeyle, MBA ile ilgili bir şeylerin olmasında mutlaka fayda var. Şimdi bunların aynı kişi olduğu durumlar vardır ama her zaman aynı kişi değildir. Yani hani şöyle, genel müdürle CEO aynı şey aslında. Birisi birinin İngilizce tarifi, birisi Türkçesi. Şirket sahipleri şirketin hissedarı ve sahibidir. Oradan kardan pay alır ve onlar istedikleri zaman CEO'luk da yapabilirler. Yönetici ise genel bir terim. Yani hani farklı level'larda, farklı seviyelerde yönetici olabilir. Yani bir şef de yöneticidir, bir müdür de yöneticidir ama sonuçta genel müdürle CEO aynı şey. Birisi Chief Executive Officer. Zaten Amerikalıların en üst düzey yöneticiye verdiği ad. Yönetici farklı seviyelerde olabilir ama genel müdürle CEO aynı şey. Türkiye'deki adı daha havalı olan CEO artık uluslararası terim kullanıldığı için ama genel müdürle aynı şey. Hayatımın her döneminde aslında yani hani belki çocukluğumdan beri genel olarak liderlik vasfına sahip bir insandım. Yani hani okuduğum okullarda da işte sınıfımda sınıf başkanıydım. Okulda okulun işte onur kurulunun başkanıydım. Oynadığım takımda takım kaptanıydım gibi hep böyle yöneticilik vasıflarına ve liderlik vasıflarına haiz bir insandım. Dolayısıyla yaptığım işi yaparken de ilk başta kendim başarılı oldum. Daha sonra ekipler yönetmeye başladım ve kendi fikirlerimi, kendi stratejilerimi bilgi dağarcığımla beraber harmanlayıp parçası olduğum organizasyonlara katkı yapabileceğimi fark ettikçe yöneticilik seviyesine olan ilgim arttı. Ve başarı basamaklarını yani işte kariyer hedeflerini gerçekleştirdikçe de zaten hayat size farklı ihtimaller, farklı olanaklar sunuyor. Siz bazı şeyleri başardıkça daha büyük sorumluluk almaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla evet, yani ben de küçüklüğümden beri hani yaptığım işte başarılı olup bir yönetici olmak isterdim. Şimdi ise hem de sevdiğim bir sektörde, sevdiğim bir işte en üst düzey koltuğa oturmuş olmak tabii ki çok mutlu ediyor beni.
Biri zaten standart, onu net söylemek lazım. Yani liderlik özelliği çok önemli. Yani çünkü siz yönetici olmak sadece bir ünvanın size verdiği bir güç değil. Siz eğer gerçekten iyi bir yönetici olmak istiyorsanız, genel müdür olmak istiyorsanız, başarılı bir genel müdür olmak istiyorsanız insanları halinizle, hareketinizle, tavrınızla, heyecanınızla, bilgi birikiminizle motive etmeniz gerekiyor. Çünkü siz eğer sadece insanlara bir şey emreden tarafa geçerseniz başarılı bir yönetici olmanız çok kolay değil. Siz ilham veren bir insan olmalısınız. Yani yaptığınız işlerin, hareketlerin sonuçlarında o insanlar bunlardan dersler çıkarmalı ve motive olmalılar. Dolayısıyla bence liderlik özelliği en önemlisi. EQ'su yüksek olmalı tabii ki iyi bir yöneticinin. Sadece IQ'su değil, IQ çok önemli ama duygusal zeka dediğimiz karşıdaki insanı anlayabilme, empati yeteneği, stres altında karar alabilme, kararlı olabilme, yaptığı yanlıştan hızlı dönebilme. Bunlar yöneticilerin olmazsa olmaz özellikleri. Ama her zaman söylüyorum, en başta da söylemiştim, onu da söyleyeyim. Bir konuda, herhangi bir konuda çok fazla yeterli olmadan da yönetici olmak kolay değil. Önce bir şeyin uzmanı olacaksınız, bir konuda başarılı olacaksınız. O başarınız sizi zaten yönetici koltuğuna diğer özelliklerle beraber harmanlarsanız taşıyor. Bu da güzel bir soru. Tabii ki iyi yanları daha çok. Çünkü genelde iş hayatında insanlar yöneticilerinden dert yanarlar. Yani bir yönetici olduğunuz zaman siz daha çok işi paylaştıran, ne yapması gerektiğini söyleyen insan haline geliyorsunuz ki insanın doğası gereği kendisine bir şey yapılmasını söylemektense bir şey yapılması gerektiğini söylemek daha keyifli bir şey. İyi tarafı tabii ki kafanızdaki, aklınızdaki, düşündüğünüz ve uygulamak istediğiniz şeyleri uygulayabilecek yetkinliğe sahip oluyorsunuz. Yani çünkü altınızda bir ekip oluyor. Siz yol gösteren kişi haline geliyorsunuz ki bu keyifli bir şey. Ha, kötü tarafını sorarsanız aynen söylediğimiz şeylerin, demin söylediğim özelliklerin hepsi size dezavantaj yaratabiliyor. Niye? Bir karar alındığında kararı alan siz oluyorsunuz ve başarısının da sorumluluğu size ait oluyor. Ya da tek başına sadece bilgisayarın başında oturup bir işi tek başına yapan bir insansanız ya da herhangi bir konunun uzmanı olarak sadece bir şeyle ilgileniyorsanız kimse umurunuzda olmuyor. Ama bir şirket, bir yapı yönettiğiniz zaman o insanların her birinin problemi de sizin probleminiz haline geliyor. Yani aslında yönetici olduğunuzda otomatikman insanların dertleriyle de uğraşan, insan ilişkileri de idare etmesi gereken bir haline dönüşüyorsunuz ve özellikle şirket sahibi değilseniz ve şirket sahibine hesap veren kişiseniz tabii ki en başta hesap veren kişi yönetici oluyor. Yani o şirketin karlılığından tutun başarısına, işte gelecek planlarından tutun, aklınıza gelen hesap verilmesi gereken her şeyde hesap veren taraf siz oluyorsunuz. Dolayısıyla artıları da var, eksileri de var ve eğer sizin kişilik yapınız bu artılardan keyif alıp bu eksilerin altından kalkabilecek şekilde değilse yöneticilik zor hale geliyor. Benim iş hayatımda şöyle olaylar da başıma geldi. Örnek veriyorum, bir yazılımcı arkadaşa müdürlük teklif ettiğimizde hayır ben müdürlük istemiyorum, ben sadece kendi işimi yazıp yazılım yapmak istiyorum diyen de oldu. Yani dolayısıyla aslında yönetici olmak herkesin aman maaşım artacak, daha fazla yetkim olacak, daha fazla kişi yöneteceğim diye sevdiği bir şey değil. İnsanlar yapısına göre buna karar verebiliyor. Bizim zaten bir kere sektör olarak dijitalin içinde olduğumuz için biz her gün dijitalle yatıp kalkıyoruz. Ama yöneticilik açısından, yani bir CEO'nun, bir yöneticinin hangi sektörde olursa olsun hayatı açısından dijitalleşen dünya hayatı çok daha kolay, keyifli, yönetilebilir hale getirdi. Çünkü eskiden siz bir kararı almak için belki ertesi gün ofise gitmeyi bekliyordunuz ama şimdi elinizin altında bir akıllı cihazla istediğiniz E-mail'i atıp o anda bir aklınıza gelen bir şeyi paylaşabiliyorsunuz. Ya da bir rapora ulaşmak istediğiniz zaman belki eskiden yazılmış bir dosyaya ihtiyacınız varken bilgisayarlar çıktıktan sonra bilgisayarı açıp bakmanız gerekirken şimdi elinizdeki bir cihazdan istediğiniz dosyaya ulaşabiliyorsunuz. Dosyayı geçtim, bilgiyi geçtim, artık notifikasyonlar var. Yani biz herhangi bir satış rakamı geçildiğinde ya da herhangi bir trafik rakamı geçildiğinde, herhangi bir şey olduğunda notifikasyon alıyoruz. Dolayısıyla teknoloji artık yöneticilerin karar alma mekanizmasını çok daha hızlı, çok daha dinamik hale getirdi. Dolayısıyla bence günümüz dünyasında yönetici olmak eskiye göre çok daha kolay hale geldi. Ama bu kolaylık tabii bir yandan da rekabeti getiriyor. Yani çok fazla sayıda insan bunları kullanıp aynı şeyi yapabiliyor. Dolayısıyla daha zorlaşan bir dünyada CEO'nun hayatını kolaylaştıran çok daha fazla araç var artık. Bence o yüzden dijitallik yöneticilerin işine yaradı kesinlikle. İşe yeni başlamış genel müdür diye bir şey yok. Zaten patronun oğlu değilsiniz, öyle bir şey olmuyor. Önce şef olarak başlıyorsunuz. Tabii ki sonra müdür oluyorsunuz, direktör oluyorsunuz, genel müdür yardımcısı oluyorsunuz. Her seferinde artıyor. Ama yeni bir genel müdürle tecrübeli bir genel müdür arasında ciddi bir fark oluyor. Ve genel müdür olduğunuz zaman iş şuna dönüyor. Artık olay sadece maaş olmaktan çıkıyor. Yani tabii ki diğer çalışanlara göre en üst düzey maaş sizin maaşınız oluyor bir. İkincisi, bulunduğunuz sektöre göre artık siz sadece maaş kazanan biri olmaktan çıkıyorsunuz. İşin içine primler giriyor. Bu sizin o şirkette kaldığınız süreye bağlı primler olabilir. Ama en çok ve en önemlisi karlılığa bağlı primler olabilir. Çünkü sizin ondan sonra bir numaralı amacınız o şirketin, ne şirketi olursa olsun her şirketin amacı para kazanmak. O şirkete siz artık kazandırdığınız paradan bir para kazanır hale geliyorsunuz. Dolayısıyla bir genel müdürün eğer ki sadece geliri maaşıysa ya o genel müdürün yaptığı iş anlaşmasında bir hata vardır ya da o işveren, bence o şirketin sahibi doğru bir anlaşma yapmamıştır. Bence bir yönetici, bir CEO, bir genel müdür ki genelde böyle mutlaka şirketin kazandığı paradan da bir şey kazanmalıdır. Çünkü ilk amacı sadece aylık alacağı sabit fiyat değil, mutlaka o şirketin kazanacağı para da olmalıdır. Dolayısıyla bu tarz farklı bonuslar vesaire de devreye girince tabii ki gelirler daha da artıyor. Artı siz yönetici oldukça, genel müdür oldukça, yani yöneticinin her kademesinde farklı şey. Mesela belki bir şef olduğunuzda size bir telefon verilir. Müdür olduğunuzda bir araba verilir. Genel müdür olduğunuzda işte farklı farklı gelir kalemleri verilir. Dolayısıyla genel müdür olduğunuz zaman artık o saatten sonra sadece geliriniz, maaşınız olmuyor. Size verilen toplam bir paketten bahsedilmeye başlıyor. Ve bu paketin içerisinde farklı farklı avantajlar oluyor ve mutlaka bir prim paketinizde olması gerekiyor. Günümüz Türkiye'sinde şirketin büyüklüğüne göre değişebilir. Belki ne kadar büyüklük bir yapı ve ne büyüklükte bir şirket yönetiminizle alakalı. Bence Türkiye'de bir KOBİ'nin genel müdürü olup 10 bin lira kazanan genel müdür de vardır. Bir bankanın genel müdürü olup milyon lira kazanan genel müdür de vardır. O sektöre göre artık bu skalada, hani çünkü artık orada iş ne kadar para kazandırdığınızla alakalı oluyor. Yani dolayısıyla 100 binin yüz binlerce lira, yani 100 binin üzerinde kazanan genel müdür de var mutlaka Türkiye'de. Ama dediğim gibi küçük size'da bir yerin genel müdürsen 10 bin lira da kazanıyorsun. Ama tabii ki genel müdür oldukça daha iyi kazanmaya başlıyorsunuz.
Maçkolik Türkiye'nin en büyük spor dijital markası. Biz ne yapıyoruz? Maçkolik aslında temel olarak dünyanın her yerinde olan spor müsabakalarıyla ilgili bilgi, skor, istatistik haberleri veriyor. Yani bugün Türkiye'de herhangi bir insan herhangi bir maçta ne olduğunu öğrenmek istiyorsa açacağı tek adres Maçkolik. Türkiye'de şu anda 6 milyon insanın cebinde Maçkolik var. Ve bu 6 milyon insanın 4,5 milyonu her ay mutlaka bir kere Maçkolik'i açıyor. Gelir kalemimiz ne? Reklam. Yani her içerikçi firma gibi biz de reklamdan kazanıyoruz. Yani Maçkolik siz aplikasyona girdiğinizde farklı farklı dijital reklamlar görüyorsunuz. O reklamlardan para kazanıyoruz. Dijitalde iş yapıyorsunuz, iki tarz para kazanma yöntemi var. Bir, yaptığınız hizmet ya da satıştan para kazanırsınız. Yani e-ticaret sitesi olursunuz. Marketplace olursunuz, komisyon kazanırsınız. Bunlar kullanıcıdan direkt kredi kartıyla ya da farklı yöntemlerle parayı alan firmalar. Bir de içerikçi firmalar var. Eğer içerik üretiyorsanız amacınız çok sayıda insanın sitenize girmesidir ya da aplikasyonunuzu kullanmasıdır. Bu tarz içeriklerde reklamdan para kazanır. Global örnek, ya Türkiye'den örnek vereceksek işte Yemek Sepeti yaptığı iş üzerinden bir komisyon kazanarak kazanır. Ya da işte Trendyol yaptığı satış üzerinden para kazanır. Ama işte Maçkolik kullanıcısından para almaz, reklamdan para kazanan yöntemde bir iş yapıyoruz. Maçkolik'te direkt olarak yani full time çalışan insan sayısı 45. Ama Maçkolik'te dışarıdan da bize işte yazı yazan, destek veren, freelance çalıştırdığımız 15 kişi var. Dolayısıyla 60 kişilik bir ekip yönetiyoruz biz. Farklı içerik sitelerinde farklı farklı ilgi alanlarını toplayabilirsiniz ama Maçkolik'in buradaki duruşu net? Maçkolik spor. Sporu seven insanlara hizmet verip sporu hedefleyen reklam verenlere de reklam imkanı sunuyor. Maçkolik zaten farklı farklı alanlarda olmayı tercih etmiş değil. Tek bir vertical'ı yani dikeyi sahiplenmiş bir marka. Sporun Türkiye'deki dijitaldeki en önemli adresi. Platformda yenilik olması bile bir yenilik değil bizim için. Çünkü her gün yenilik oluyor. Bizim yaptığımız işin doğası gereği ve dijital dünyada olduğumuz için yenilik yapmazsak yok oluruz. Biz sadece web sitesi olarak kalıp mobil aplikasyon yapmasaydık yok olmuştuk. Her gün iOS'ta, Android'de, mobilde olan değişiklikleri takip etmezsek yok oluruz. Dolayısıyla bizde sürekli yenilik oluyor. İstisnasız yenilik oluyor. Ama en önemli yenilikler aplikasyonumuzu yeniledik. Çok daha hızlı hale getirdik. Yeni sporlar ekliyoruz. Türkiye'de farklı sporların farklı ilgilerini artmasıyla şimdi tenis geliyor. Onlara mutlaka uygun içerikler koyuyoruz. Farklı farklı rakipler çıkmaya başlarsa biz daha farklı ne olabilir onu belirliyoruz. Çok ünlü isimleri bünyemize katıyoruz. Onların yorumlarını açıklamalarını ekliyoruz. Ama en önemlisi en hızlı bir şekilde en fazla istatistiği veren uzak ara şirket biz olduğumuz için liderimizi devam ettiriyoruz. Bizim yenilik yapmadığımız bir hafta bir gün olmuyor. Yani sürekli bunu yapan bir ekibimiz var. Ben işimi çok seviyorum. Yani ben dünyada hani sevdiği işi yapan şanslı azınlık arasındayım. Hani bu böyle şans deyince de sayısal lotodan çıkmadı bana. Kendim de kariyerimi böyle oluşturdum. Ben küçüklüğümden beri spora aşırı meraklı bir insanım. Yani hani hem kendim uzun yıllar yaptım hem çok yakından takip ettim. Satış pazarlama uzmanı olduktan sonra da dijital dünyada başarılı oldum ve en sonunda en önemli spor markalarından birinin başına geçtim. Dolayısıyla şanslıyım. Hep de hedefleri olan bir insanım. Dolayısıyla yaptığım işi daha büyütecek hedefleri yapacak şekilde devam edeceğimi düşünüyorum. Büyük ihtimalle yönetici olarak, yani hani sevdiğim işe yönetici olarak devam edeceğim diye düşünüyorum.
Bu mesleği isteyen insanlara önerim tutkularının peşinden gitsinler. Yani sevdiği işi yapmaya çalışsınlar ve çok çalışsınlar. Aslında benim gençlere böyle durumlarda verdiğim 5 tane öneri var. Ve buna 5 parmak kuralı diyorum. Yani belki bu konuşmanın özeti bu olsun. Küçük parmakla anlatayım. Küçük parmak böyle siz elinizi sıktığınızda en fazla titreyen parmaktır. O titremeden insanların aklına heyecan gelsin. Heyecanlarını kaybetmesinler. Heyecandan kastım ay ben ne yapacağım şu heyecan değil. Hayır ben bu işi yapacağım. Hadi mesela ben her gün işe giderken aynı heyecanla gidiyorum. Bugün ne yapsak? Ve heyecandan kastım sadece iş için değil. İlişkilerinde de heyecanlı olsunlar. Yani eşlerine sarılırken de heyecan sarılsınlar. Çocuklarını kucaklarına alırken de sarılsınlar. Yani böyle pısırık insanlar olmak yerine heyecanlı insanlar olsunlar. Çünkü iş hayatında siz heyecanlı oldunuz mu? O heyecanı karşınızdaki verdiniz mi başarınız artar. İkinci parmak yüzük parmağı. Yüzük değişimi anlatır bence. Çünkü insanın hayatındaki en büyük değişikliktir evlilik. Yani hayatınız tamamen değişir. Burada kastım sadece iyi değişiklikler değil. Bir şeyi değiştirmezseniz o şey sizi değiştirir. Yani siz mesela ilişkiniz iyi gitmiyorsa ya olsun devam edelim dersiniz. Yarın öbür gün sevgiliniz sizi bırakır, eşiniz sizi bırakır. İşinizde mutlu değilseniz siz eğer o işten de ayrılmazsanız belki sizi patronunuz kovar. Dolayısıyla değişime açık olmak lazım. Yani iyi hissetmediğiniz ve değiştirmeniz gerektiğini düşünüyorsanız bir şeyde mutlaka değiştirin. Ben değişimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Üçüncüsü orta parmak. Orta parmağınızı böyle kimseye göstermeyin. Yani insan ilişkilerinizi hep sıkı tutun. Farklı farklı sektörlerde, farklı farklı yerlerde çalışabilirsiniz. Kimseyle kötü ayrılmayın. Yani orta parmağınızı göstererek gitmeyin. Dolayısıyla ilişkiler size sonra farklı farklı kapılar açar. Hiçbir zaman kötü yapmayın. Dördüncüsü işaret parmağı. İşaret parmağı hep bizim ilkokuldan beri parmak kaldırdım, hocam beni gör dediğimiz parmağımızdır. Görünür olun. Yani demek istediğim ya ben çok iyi çalışıyorum ama müdürüm bunu fark etmiyor. Ya ben işte bilmem neyi çok seviyorum ama göstermiyorum. Hayır, göstermek senin elinde. Ama göstermek de şöyle bir şey. Siz eğer mesela lisede, üniversitede bir dersi bilmeden parmak kaldırırsanız rezil olursunuz. Bir numaralı kural parmak kaldırmak için o şeyi biliyor olmaktır. Dolayısıyla iş hayatında da yaptığınız işi çok iyi bilmelisiniz. Yetkin olmalısınız. Sonra da mutlaka onu üstlerinize ve etrafınızdaki insanlara göstermelisiniz. O yüzden görünür olun. Baş parmak. Baş parmak thumbs up, yabancıların her şey yolunda, her şey güzel, mutluyum, her şey yolunda dediği şeydir. Ne yapacaksanız yapın, mutlu olun diyorum gençlere. Yani üniversiteye gittiğimde de sizi mutlu eden bir şey varsa zaten bu dört şeyi düşünerek mutlaka mutlu olacağınız şeyi bulun. Mutlu değilseniz geri kalan para, title, şirket, ne aklınıza gelen hiçbir şey sizi mutlu etmez. Ama ne yapıp edip mutlu olmak lazım. İnsanların bütün bu dört şeyi düşünerek en sonunda mutlu olarak bitirmeleri gerekiyor hayatlarını bence. Söyleyeceğim bunlar. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.